<laughs> Erdem tavşanıyla markete gidiyor.
Aslan.
Tamam hadi. Onlar nerede?
Ananas.
Ananas. Evet. Tavşanla market geziyor Erdem. Bağırma ama bağırma. Burası meyve reyonu. Yiyeceklerin olduğu yere gidelim, abur cuburların.
Baba ananas. Bunlar ne?
Gel.
Bak bu.
Jelibon. Tavşana ne alsak Erdem? Jelibon mu alsak?
Bak.
<laughs> Jelibon yiyor tavşan.
Bak. Bak ve uyan da ya. Ayırdık. Uyan da ya.
Evet.
Marshmallow.
Marshmallow. Bunlar ne?
Sosis.
Sosis mi?
Hamburger.
Bu şapkanı çıkaralım.
Bir de pizza.
Pizza.
Kokoreç. Kokoreç.
Tavşana ne alacağız?
Bak.
Ha, o neymiş ya?
Böyle şey var.
Şeker.
Bir de böyle şey.
Evet. Sürprizler de aşağıda.
Aa,
Kutu jelibon mu?
Bak. İşte.
Bak burada da sihirli kutu diye bir şey varmış. Bunlar neymiş? Toy Box'a benziyor değil mi?
Hayır, onlardan almıyoruz.
Evet almıyoruz.
Onlar yasak.
Yasak. Hadi gidiyoruz, aşağı inelim.
Onun içinde saçma sapan şey tutuyor.
Saçma sapan şeyler çıkıyor.
Hani tövde dedem kimse almıştık ya.
Çöpe atıyoruz. Evet.
Sanki. Anne, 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 anne.
Evet, burada peçeteler varmış. Aa, peçetede ne var bak, sincap var. Bağırma bağırma. Biraz sessiz konuş anneciğim. Aşağıda neler varmış acaba? Oyuncaklar var mı burada?
Güzel.
Var.
Evet.
Tavşana arkadaş alalım. Aa, orada da fil varmış. Tavşanın arkadaşları. Hadi bakalım. Dikkatli in.
Aa, yeni şeyler gelmiş.
Neler gelmiş? Oyuncaklar nerede? Oyuncakların olduğu yere gidelim.
Bak sayı almak istiyorlar sayılar.
Halı mı? Aa, burada oyuncak arabalar var bak.
Sana gel. Gel.
Erdem şuna bak.
Say. Aa, ne buldun?
<laughs> Küçücük.
Evet. Bak sayılar.
Hadi gel. Evet.
Oynamak.
Burada ne varmış? Sandalyeler varmış. Bisiklet. Gel. Oyuncaklar buradaymış bak.
Evet bu da. Onda gelmiş.
Neler varmış burada?
Aa, bak.
Aa, itfaiye seti. Ondan var ama itfaiyemiz var bizim. Robota bak.
Evet. Bak.
Aa, o da küçükmüş.
Bak.
Şu nerede?
Evet.
Bak, düğmeye basıyor musun? Buradan top giriyormuş içine. Basketbol.
Almıştım.
Tavşan arkadaş yok burada. Peluş oyuncaklar var mı acaba burada?
Bu ne? <laughs> Çok komik surat.
Geçti.
Komik surat. Şunun da balonları var bak.
Aa!
Bu da itfaiyeciymiş.
Yani?
Evet, senin evinin aynısı bak.
Evet.
Aynısı.
Bak onun başta yediydi yalnız.
Evet.
Aa, bak ne buldum.
O ne?
Böyle şey buldum.
Değişik bir oyuncakmış. Bu ne? Bebek bir şey. Tavşansı var mı bunun acaba? <laughs> Sığmaz. Senin tavşanın çok büyük çünkü.
Aa, bu yatak. Bebek yatağı.
Evet, bebekler için yatak o.
Bak.
Bak şurada sürpriz yumurtalar var. <gasps> Çok büyükler.
Evet, onları ben almıştım. Onlardan alıyoruz.
Onlardan almıyoruz. Bu sürpriz yumurtalardan çöp. Hepsi çöp. Çöp oluyor.
Çeşitli mü?
<gasps> Şuna bak, şurada ne var? Çamaşır makinesi gördüm küçük. Senin süpürgenin aynısı o da. Aa, banyo setiymiş bu.
Evet. Baba. Aa, oldu mu ya?
Hortumu da mı var?
Evet.
Başka hangi oyuncaklar var?
Aa, bunda da şunda bir diyor. Ben biraz önce.
Evet, onda da çamaşır makinesi var. Bu tarafta oyuncak yok. Şu tarafa bakalım.
Aa.
<gasps> Çok güzelmiş bu.
İşte bu dedik.
Gerçek gibi. Evet. Gerçek süpürgenin oyuncağını yapmışlar.
Evet. Aa, bak ne buldum.
O ne? Mutfak seti.
Yani sos işte.
Sosisli. Bu da senin tırına benziyor bak. Yarış tırına benziyor. Kırılmış ama burası.
Ay, o çocuk değil, öyle oynadı.
Öyle mi? Kırık değil mi?
Bu şey.
Seninkine benzettim ben onu.
Bu araba taşısın. Araba taşınması.
Evet. Şurada neler var?
Aa, bak.
Aa, ambulans seti.
Evet, bak öyle yolda yanmış. Ama bak şu ağaçlar benim trenin onları da öyle.
Evet. Şurada da inşaat seti var. Tamir malzemeleri var. Aa, senin evinin aynısı. Bak.
Evet.
Bunun kızı da varmış. Seninkinin içinde kız yoktu ama. Değil mi?
Yandı. <laughs>
Şapkaya bak. <laughs> Takayım sana. Gel gel. Gel sana takalım bunu. Bakayım. Bak bana. <laughs> Çok güzel oldu.
Tutasını sen artık tuttu mu?
Dur bunu koyalım buraya. Tavşanı ben mi tutayım? Bu tavşanı arabaya oturtalım. Tamam. Aa, o da ne? Değişik bir kız.
Yumuşak kız.
Bak burada Barbie'nin salıncağı var.
Evet, oyun parkuru.
Evet, çocuk da var.
Tahta yok.
Başka da bir şey yok.
Bak benim tadım.
Çıkalım mı artık? Evet.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Marketteyiz.
Evet.
Tavşana ne alsak acaba? Buradan bir şeyler seç.
Bu.
Haley. Haley almıyorum. Şundan mı alsak?
Onları ben sevmem.
Onları sen sevmezsin. Tavşana ne alacağız? Aa, eticini. Ya burada hiç güzel bir atıştırmalık bir şey yok ki Erdem.
Tamam abi tabi dediğim o da. O da.
Alışverişimizi yaptık. <laughs> Tavşan ne yaptın Erdem? Yürü bakayım, yürü yürü. Yürü. Dikkat et, arabaya gidiyoruz. <laughs> Erdem, çok komik oldun. Bunu da koyalım. Dur şunu bağaca koyayım.
Bağcı mı koydun bunu?
Onu koymayalım. Onu arka koltuğa oturtalım. Bunu bağaca koyduk. Bekle. Ay olmadı mı ya? Oldu.
Hadi.
Bekle. Onu at arkaya. Arka koltuğa at. At onu. At, biz de bineceğiz öbür taraftan.
Ya.
At hadi at. Hadi tamam bırak. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.